Transferde durdurak bilmeyen Fenerbahçe, Serie A ekiplerinden Milan'ın yıldızıyla her konuda anlaşma sağladı. Sarı lacivertli ekip İtalyan temsilcisiyle ortak paydada buluşursa, Bosna Hersekli oyuncu İstanbul'a gelecek. İşte o isim ve detaylar. Fenerbahçe transfer haberleri. Yeni sezon öncesi transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, Milan'ın orta saha oyuncusu Rade Krunic için futbolcu ve kulübüne teklif yaptı. Sarı lacivertliler, Boşnak oyuncuya, İtalyan ekibinden aldığından daha yüksek bir maaş önerdi ve taraflar prensipte anlaştı. İtalyan basını da bu transfer gelişmesini doğruladı. İtalyan basını da bu transfer gelişmesini doğruladı. Fotomaç'ın haberine göre, Rade Krunic'in Milan'dan izin istediğini yazıldı. Gelen bilgilere göre, Sarı lacivertliler, Krunic için Milan'a 5 milyon euro önerdi ancak Serie A ekibi Boşnak oyuncu için 10 milyon euro bonservis talep etti. İki kulüp arasında görüşmeler devam ediyor. Anlaşma sağlandığı an Boşnak orta saha, İstanbul'a gelecek ve sağlık kontrollerinin ardından imzayı atacak. 2019 yılında Empoli'den Milan 8,6 milyon euroya transfer olan Rade Krunic, geçen sezon 34 maçta forma giydi ve 1 gol, 1 asistlik skor katkısı sağladı. Kariyerinde 314 maça çıkan Rade Krunic, bu karşılaşmalarda 20.454 dakika sahada kaldı ve 23 gol atmayı başardı. Süper Lig devlerinden Fenerbahçe'nin Rade Krunic ile yakından ilgilenmesi gündem oldu. Bu nedenle futbolcuyla ilgili taraftarlar yoğun araştırmalar yapıyorlar. 29 yaşındaki Rade Krunic, futbola ülkesi Bosna Hersek'in Sutjeska Foça takımında başladı. Ardından Sırbistan ekibi Srem'in yolunu tuttu. Futbolcunun bir sonraki durağı ise İtalyan ekibi Hellas Verona oldu. Verona'nın ardından ise Sırbistan ekibi Borac Čačak ile anlaştı. 2015 yazında ise İtalyan ekibi Empoli ile el sıkıştı. Empoli'de gösterdiği performansla dikkat çekti ve 2019 yaz transfer döneminde Milan'ın yolunu tuttu. Ana mevkisi merkez orta saha olan futbolcu, 10 numara ve ön libero olarak sahada görev alabiliyor. Ayrıca Krunic, ülkesi Bosna Hersek milli takımının formasını terletiyor. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.